Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine E T S iki'de uzun bir yolumuz var. Bu sefer altımızda ise Temsa Maraton var. Alalım aracımızı. Aracımızın kapıları benim bildiğim açılmıyor galiba ama açılmıyor. Şu cam, evet, camlar açılıp kapanıyor sadece. Buranın var mı? Burada bir olay ben göremedim. Böyle bu taraf böyle de gidebiliriz bak. Ama ben böyle sürersem bir yere girerim. Ben kendim biliyorum. Dışarıdan da göstereyim. Böyle çok güzel bir araç. Sesi yalnız şey gibi ya. Bir tıra benziyor ses. Onu yapamamışlar sadece. Oğlum bu ne böyle lan? Bir yere gideceğiz. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz onu göstereyim. Edirne'den bir çıkıyoruz, tamam mı? Ne diyor zaten? dört yüz doksan yedi kilometre yapacağız. Yani sekiz saat on iki dakika. Biter mi lan bu yol? Boğazköy'e gidiyoruz. Boğazköy'de artık ben oradan atlayacağım Marina'ya doğru. Şey yapacağım. Oyuna daha maalesef ki bildiğiniz üzere daha D L C'si çıkmadı. Otobüs D L C'si çıkmadığı için halen daha modları kullanıyoruz. İnşallah çıkar da bir an önce biz de şey yaparız. Bir çalıştıralım. Çalışıyor mu lan? Dur. Çalışıyordu. Manuel kullanacağım ya. Var mı manuel? Var yavrum benim. Şöyle bismillah diyelim çıkalım ya. Oğlum bu trafiğe ne oldu lan?
Dönüp kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ee, şuradan acaba bir dakika lan. Trafik arkadaşlar dolmuş ya trafik. Ya İstanbul abi. İstanbul büyük şehirlerden kaçacaksın aga. En güzel küçük köy yerleri. Farlarım nasıl lan? Aa bak farlarımı da açtım. Burada dereceler falan gösteriyor.
Sağdan devam edin.
yirmi altı derece falan diyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Buradaki çıkışı kullanacağım. Otobüsün sesi de böyle. Gösterdim zaten sesini. İnşallah zevk verir bak. Ama böyle ıslama pıslamalar fa- falan da var tabii ki. Göremiyorum ki oğlum bu arabanın, otobüsün aynaları ne biçim böyle ya. Solu göremedik ha. Hadi bakalım hayırlı yolculuk inşallah. Oğlum lan dur, ses çok açık. Sesler çok açık. Sesler çok açık olursa iyi olmaz. Yalnız bu modu yükledikten sonra arkadaşlar bilgisayar yani harbiden çok ağırlaşmaya başladı. Nedense bilmiyorum. Yani ne yükledi? Sadece bir otobüs modu kurduk yani. Bilmiyorum. Bir ağırlaşma oldu. Halen daha ağırlaşıyor. Umarım herhangi bir sorun olmaz.
Sola doğru döneceğiz.
Soldan devam edin.
Soldan çıkın. Tamam. Burası nereye gidiyor lan? Keşan Tekirdağ. Lan bir gün Keşan'a gidek ya. Bak. Tabii sizler geçmeyin. Al bak geçersen ne olur? Hiçbir şey olmaz. İhlal ettik evet. Ama bir sor bakalım niye ihlal ettim? Soran yok. Dışarıdan da böyle. Süzülüyor ya otobüs, süzülüyor. Ses araları da çok acayip ya bunun. Bak bak yol sesini duyuyor musun bak. Motor sesi bir acayip ha.
Soldan devam edin.
Soldan gireceğim şimdi. Ne diyor? Tabelalarımız İstanbul sağda, Kapıkule, Hamzabeyli solda diyor. Arkamdaki arkamdaki mal basıyor bir de. Sinyal yaktığım halde basıyor adam ya. Güzel yaylanıyor yalnız. Modu yapanın eline koluna sağlık, gerçekten çok güzel bir mod olmuş. Retarder var mı lan? Aa bak retarder de var ama sesini koymam, onu herhalde sonra koyacak. Var var, retarderın sesi de var. Lan oğlum ben de yanımda... Nereye geldik oğlum? Kapıkule elli altı. Oh yavrum ha. Bir çek gibi değil lan bu. Çok erken söyledim bu lafı ama elli altı kilometre.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, sağda kalıyoruz. Sağdan da çıkıyoruz ya.
Sağ çıkışı kullanın.
Hamas Beyli. Tabela okuyayım derken uçuyorduk lan.
Sola dönmeye hazırlanın.
Oğlum hava bulutlandı. Herhalde yağmura denk geleceğiz gibi bakalım.
Sola dönün.
Hamza Beyli. Tam boşta bırakmışım arabayı. Neredeki sular falan ne yazıyor? Allah, bir yemek, tabak, su bir şeyler yazıyordu. Evet, oyun modu, e, yağmur modu da var şu an. Zaten onu da göreceksiniz. Evet, Hamza Beyli sınırımıza geldik. Nereden geçiyorum oğlum ben? Buradan. Arabayı boş alayım da araba kendi aksın. Hava, havalı kornamız yok maalesef. Normal kornamız var. Şöyle bir dışarıdan da görün. Göremediniz değil mi? Direksiyon şeyi biraz farklı bunun ya. Oğlum vurmayın lan, o ne? Birinin elinde silah var, birinin elinde tablet var. Türkiye'den gidiyoruz oğlum, açsanıza. Şimdi efendim bir daha mı giriyorum lan? Aa dur. Buradan gireceğiz ya. Oğlum harbiden ha. Evet, kamerası falan yok. Arka görüş yok araçta. Buradan gireceğiz. Buradan bir kontrol etmeleri lazım benim aracı. Her an bir şey çıkabilir. Evet, bir gümrük kontrol ediversin. Ediyorlar mı lan? Evet, mazotumuz falan tam zaten. Şuradan da yolumuza girelim. Umarım kamerada herhangi bir sorun yoktur. Sorun var. Nerede sorun var anlayamadım ben. Buradan bir geçelim bakalım.
Tekrar hesaplanıyor.
Hesapla. Ha, tam hesapladı.
Oğlum kaçıncı lan bu artık, bir bırakın gideyim la. Rusça yazıyor ya. Arkadaşlar bir daha kontrol edecekler. Lan arabanın kontrol edecek yeri kalmadı zaten ya. Hudut kontrol noktası. Evet arkadaşlar, şükürler olsun ki çıktık galiba huduttan da. Oğlum bunun arabanın tekerleri şey oldu lan. Bir manuel vitesi aldım zaten biliyorsunuz. Baya güzel araba ya.
Düz ilerleyin.
Otobüs. Güzel otobüs ya.
Düz ilerleyin.
Ne diyor? Atlarında Burgaz diyor. Başka bir şey değil. Büklem büklem yolları var dediler. Bakalım büklem büklem yolları var mı? Bu ne abicim? Ne bu? Burgaz. Tamam, anlatıyor halen daha Burgaz diye. Daha bayağı bir kilometremiz var tabii ki. Dostlarım zevk alıyorsak beğenip abone olmayı da unutmayalım. Şimdi ben dışarıdan oynayamıyorum maalesef. Oğlum ne oldu lan? Bir şeyi ezdik herhalde biz. Ne yaptık? Ya otobüsün bir ağırlığı var ya. Resmen öyle bir mod yapmış ki yani. Tansiyonları sonra indirelim. Şimdi yere mere sürter mürter bir şey olur. Tek derdimiz zaten şu an yolcu alamıyoruz ama D L C geldikten sonra yolcu falan da alabileceğiz artık. O çok güzel olacak işte. Yani aslında diğer otobüs firma, diğer otobüs oyunlarına büyük bir rakip geliyor diyebiliriz yani D L C ile.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağdan döneceğim yetmiş. Şimdi yaylanış falan çok güzel lan.
Sağa dönün.
Şöyle güzel bir motor sesi koyacaksın buna var ya. Bunun tadından yenmez ya. Dayı ne yapıyorsun dayı? Ay ben bir kere bir, bir geniş alayım dedim ya. Geldin hemen önüme ya. Ulan kırk yılda bir geniş alalım dedik. Aldırmayacaklar arkadaş. Direksiyon turu biraz farklı yalnız otobüsün. Şimdi kamyon oynadığım için bu biraz daha farklı geldi. Yanımdaki ne la benim? O da bizden. Aa o da Temsa galiba ya. Safir mi o? Ya şu yol sesi çok güzel olmuş ya bak. Bir de birazdan retarder çekeceğim. Bir bak ondan sonrası. Bununla aynı mıyız yaptı yoksa? Hayır değil. Değil değil. O biraz Neoplan'a benziyor. Cityliner falana benziyor yanımızdaki ama biraz daha farklı. Farlar aynı o. Safir de olabilir bilmiyorum. Şu an çok hızlı şey yaptık. Evet. Düz devam ediyoruz biz zaten. Evet. Kayıt ilerliyor tıkır tıkır. Bu ne lan böyle? Bu da yeni radar noktası ne bu? Evet. Sola geçemedik bir türlü. Küçücük araba yüzünden ilerleyecek miydi? Burgaz. Yuvarlağımızı döneceğiz ama biz sol sinyalimizi yakıp sola yanaşmamız lazım. Şöyle bir bakalım. Neredeyim abim? Bunu bana Edirne. Evet. Edirne sağdan falan gidiyormuş.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Lan boşluk bırakıyorum ya. Alışamadım otobüs halen daha ya.
Sağdan devam edin.
İnşallah sağdan gelen yoktur. Öyle bir geçtim ki aynaya bile bakmadan. Düşün ya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yine mi sola lan?
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Ya şu aracın ben yakıt durumunu anlayamadım ya. Öyle bir değişik göstergeler var ki.
Sağdan devam edin.
Hangisi benzin, hangisi şey. Evet, son dönüşümüz herhalde bu.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Filgaz mı? Her yerde filgaz ya. Ya şu benzine bir bakayım. Benzin çok farklı bu arabanın. Allah Allah. Neyse. Değişiyor mu bu? Gösterge maalesef ki I'dan değişmiyor. Aman aman aman. Oğlum çok yaylanıyor lan bu. Döndüremedik otobüs. Ulan iyi ki içeri girip bir şey yapmış. Yoksa bir yere girecektik. Oğlum lan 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 olmadı. Çok çok zor dönüyor bu. Ulan Setra gibi değil bu ya. Bir Travego gibi değil bu. Acayip yapmış bunun modunu ya.
Düz ilerleyin. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Kullanacağım da. Hadi kaldır bir daha.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tabelada ne yazıyor abi? Aa, bir şey yazıyor. Anlayanlar yoruma yazsın. Ne yazdığı belli değil. Komar ya yetmiş kilometre. İnşallah içindeki mazotla gider geliriz, orada kalırız artık. Çok güzel yollar var. Ama işte bir tane kamyon çıktım önüne böyle. Tamam kamyon oyunu ama sağdan geçsem ne olur lan? Oh. Dayı viraj dönüyorsun, fren yapıyorsun ya. Bir şeritli yol mu lan bu? Bakayım, sollama yapılamaz herhalde. Elim vitese gidiyor hep. Dön artık, dön. Dönüşlerde bir şeylik var otobüsün ya.
Bir hantallık var bak, döndürüyorum şu an bak bak. Döndürüyorum ama bak bak. Ama şeyi çok farklı ya. Herhalde direksiyon setine uyumlu yaptı gibi bunu. O yüzden. Ben yapıştıracağım.
Düz ilerleyin.
Arada F P S'e de bakıyorum da sıkıntı var mı yok mu diye. Evet, nereye geldik? Varna'ya geldik. yetmiş kilometre gitti ya. Yaylana yaylana. Çok seri araçta şu kilometre olayını sevmedim ben bunu ya. Gözükmüyor ki abi. Şu an ben kaçta gidiyorum?
Soldan devam edin.
Soldan mı? Şimdi mi söylenir lan? Kayna'ya da geçelim madem.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Benim hard diskte bir sorun var galiba ya. Hard diskin bakımı zamanı gelmiş gibi ya sanki.
Sağ çıkışı kullanın. Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Nereye dönüyoruz? Sağ. Arkadaş Amerikan Truck'ta hiç sorun olmuyor. E T S ilgili böyle küçük küçük sorunlar oluyor ya. Özellikle böyle arada bir donma sorunu. Yeşilde basacağım.
Sağdan devam edin.
Allah Allah, yapılara bak ya.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Sağdan dön.
Şimdiki çıkışı kullanın. Düz ilerleyin.
Düz ilerleyeceğiz artık. Evet, kaydımıza da baktık. Yola devam.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Nereye geldik abicim? Yuvarlaktan döneceğim yine ben. Pentra mentra diyor ya.
Şimdiki çıkışı kullanın. Düz ilerleyin.
Böyle kullanalım la bir kere. Vay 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 vay. Oğlum bak böyle kullanılır ha. Şş. Bir deneyelim bakalım nereye kadar süreceğiz. Yeşili göreyim hem. Evet, kaptan şu an buraya geçti. Ayaklarımı uzattım oraya doğru. Bir yolcu gözüyle oynuyoruz.
Sağa dönün.
Oğlum güzel de şimdi ben sağa nasıl döneceğim böyle? İnşallah döneriz.
Sağa,
Al işte döndük. Ya ben böyle kullanamayacağım galiba ya. Ben iniyorum abi. Ben yerime gidiyorum ha. Şoförün ne işi var orada ya? Böyle bağırtırayım şehir içinde de bir duysunlar motor sesi. Tamam vallahi ben bunu şey zannettim.
sağa dönün. Sağa dönün.
Mangalya'ya geldik. Mangalya'ya ne işim var benim Mangalya'da da ya? Vallahi arkadaşlar kaybolduk galiba ya, bilmiyorum. Bak otom dönmüyor lan. Vallahi dönmüyor. Oraya bak ya. Direksiyonlardan bir şey var gibi. Yakın şöyle. Kuğu gibi ya. Kuğu gibi dedikten sonra bilgisayar öldü. Direksiyon turu çok fazla otobüsün ya. on ikide zor çıkacak. on bir. Şöyle bir şehri izleyelim. Bak dalgalar aynı buz tutmuş gibi ama değil tabii ki. Dalgaların şeyi o. Klimalar çalışıyor mu diye baktım da felakete doğru gidiyoruz. Ben onunla gideyim en güzel ya.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sola dönün diyorsun da. Ha, yuvarlaktan.
Sola dönün.
Yok buradan. Yuvarlak yok. Bir bekleyin bak, ben en büyük aracım. Bilgisayar gibi senin Allah. Yapıştırıyorum. Evet, yollardayız.
Düz ilerleyin.
Düz ilerliyoruz. Yaylana yaylana gidiyorum. A B S var mı bunda ya? Dur bakayım. A B S'si var bunda, tamam.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Gün çıkış.
Sağdan devam edin.
Otobüs yığıldı lan.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ya biraz sürtmüş olabilir, olabilir, olabilir. Nazar, nazar. iki artı bir. Şimdi efendim şu şeylere bakalım da.
Soldan
Bucureşti, Galatya düz. Yolların güzelliğine bak ya. Vallahi. Ne güzel yapmış adamlar. Şunu sollayıvereyim ya. Şimdi sağa dönüp Boğazköy'ün içine gireceğim.
Çok şey yok.
Bakalım neler var. Neleri yok.
Sağa dönün.
Sağdan. Herkes bak benim geldiğim yerden geliyor. Dayı bir dur. Döneyim ben bir. Lan döneyim dedim ama. İlla vur. Köprünün güzelliğine bak yalnız ha.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönüp gideceğiz.
Sağa dönün.
Burası çok kalabalık. Buraya gelmeyin arkadaşlar. Burası harbiden kalabalık. Beni niye döndürdün ki oradan iki defa ya? Ben bir yere park edecektim arabayı.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Vay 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 vay. Burada bir halı saha mı lan o?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Stadyuma da benziyor ama biraz halı sahaya benziyor direkt.
Sağa dönün.
İlla tutturdu gari sağa dönün diye ya.
İyi, çarpmadı. Demek ki sığır değil. Bak bu şimdi bu gelir çarpar. Çarpan. Vites araları hiç güzel olmamış ya. Vites araları gerçekte böyle mi bilmiyorum ama araç bir türlü hızlanmıyor arkadaş. Evet arkadaşlar, otogar olmadığı için ben öyle bir rota çizdim ama tabii ki o rotaya uyacak mıyım? Hayır. Şöyle otobüsü çıkartıyorum. Burası dinlenecek yer mi lan? Burada biraz dinleneceğim ya. Yorulduk. Evet dostlarım, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle bir video yaptık. Hadi dedim bir gezelim gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiği takdirde beğenmeyi de unutmayalım. Arabanın farları yanıyor mu diye bakıyorum şu an. Yanıyormuş lan. Hoşunuza gittiyse de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Devam edelim farklı araçlarla, farklı otobüslerle ve burada kalıyoruz.